Özellikle Cumhur İttifakı'nı oluşturan AKP-MHP iktidarına Bingöl halkı adına şu soruyu sormak istiyorum. Türkiye'de deprem denince ilk akla gelen ilin ismi nedir? İlk akla gelen ilin ismi Bingöl'dür Sayın Meclis. Yaklaşık 20 günden beridir Bingöl halkı bütün sivil toplum kuruluşlarıyla MHP'lisi, AKP'lisi, HDP'lisi, CHP'lisi, yani bir bütün olarak Bingöl halkı Bingöl'ün afet alanı, afet bölgesi ilan edilmesi için çağrılarda bulunmakta. Bu çağrıları bir kez de meclisten iktidar partisinin milletvekili olan Cevdet Yılmaz, iktidar partisinin milletvekili olan Feyzi Berdibek ve iktidarı yöneten Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Bingöl halkı adına talepte bulunuyorum. Bingöl bir an önce afet bölgesi ilan edilmelidir. Neden ilan edilmelidir? Bakın, Kuzey Anadolu fay hattı ile Doğu Anadolu fay hattının başlangıç noktası, kesişme noktası Bingöl ilimizdir. Ve Bingöl ilimiz bu iki deprem fay hattının üzerinde kuruludur. Bingöl ilimizin kurulmuş olduğu arazinin altından deprem fay hatları geçmektedir. Bir an önce Türkiye'nin en riskli deprem bölgesi olan Bingöl ilimizin afet bölgesi ilan edilmesi gerekir. Buradan şu soruları da sormak gerekiyor. Deprem öncesi Bingöl ilinde yapılması gereken çalışmalardan hangisi yapılmıştır? Özellikle Çevre, Şehircilik ve İklim İl Müdürlüğü, Afet İl Müdürlüğü kendisine düşen sorumlulukları yerine getirmiş midir? Buradan soruyoruz. Deprem olması halinde Bingöl'de Afet İl Müdürlüğü'nün, vilayetin veya belediye başkanlığının bir deposu bulunmakta mıdır? Bu depoda deprem olması halinde çadır stoğu var mıdır? Yiyecek, kuru gıda stoğu var mıdır? İçecek su stoğu var mıdır? Enkaz arama ve kurtarma çalışmaları için vinç var mıdır? Eder var mıdır? Hilti var mıdır? Eğer varsa bunların adedi kaçtır? Yine Depremde kullanılmak üzere balyoz var mıdır? Kaç adettir? Çekiç var mıdır? Murç var mıdır? Demir kesme veya eritmek için oksijen tüpleri, kaynak makineleri var mıdır? İşte bütün bu soruların iktidar tarafından cevaplanması gerekmektedir. Evet, Sayın Bingöl halkı, 1 Mayıs 2003 Bingöl'de yaşanan 6.4 şiddetindeki depremde Bingöl Çettik Suyu, Kadımadrak köyünde bulunan İlköğretim Pansiyonu aynen bu hale geldi. Bakın enkaz, kadayıf haline geldi. Ve bu enkazda 87 çocuğumuzu, 87 öğrencimizi yitirdik. Canlarını verdiler. İşte bu vakaların yeniden yaşanmaması için iktidar partisini, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı göreve davet ediyoruz. Nasıl ki 2003 tarihinde Erdoğan bu enkazın başına gelip şunları söyledi. Ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki bunun sorumlusu siyaset, müteahhit, bürokrat, hırsız üçgenidir. Burada tedbirler alınmadığı için, önlemler alınmadığı için bu <coughs> pansiyonda 87 tane öğrencimiz canını verdi. İşte buna benzer yaşamını yitirecek çocukların olmaması için Bingöl'de yaşanacak olan depremin eli kulağında sizi tedbir almaya çağırıyoruz. Bütün vebali ve suçlusu AKP iktidarı olacak.
Tamamlayalım lütfen.
Evet, Sayın Meclis, bakın Kızılay Başkanı Kerem Kınık'la ilgili bazı şeyleri okuyacağım. Yanlışsa düzeltin. Maaşı 300 bin TL, huzur hakkı 198 bin TL, sorgusuz harcama yetkisi 5 milyon TL, Boğazyalı ofis kirası 228 bin lira, makam aracı Audi. Deprem sırasında başarı oranı kocaman sıfır. Depremden sonra ne yaptı? Halkın kanını sattı. Halkın çadırlarını sattı. Halkın gıdasını sattı. Alın, alın sizin Kızılay'ınız. İşte Kızılay nasıl yönetiliyorsa bu Türkiye hüküm devleti de Erdoğan tarafından aynen böyle yönetiliyor. Prototipi Nurdağı Belediyesi'dir. Nurdağ.